Stardew Valley Expanded bölüm 28'e hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm kampa gittik. Gittiğimiz kampta ayı çıktı karşımıza. Emily ile kampa gittik. Ayı çıktı. Yağmur yağmasını bekliyoruz. Yağarsa ne mutlu, yağmazsa lanet olsun. <laughs> Bekleyeceğiz yani birazcık. Onun dışında serayı ayarlıyor Emin. Gübre ayarlıyor. Ben de balık tutuyorum genel olarak. Gündelik işlerimiz bu şekilde.
Bilmiyorum.
Niye bilmiyorum. Ben balığa gidiyorum.
Ağaç fidanları tamam.
Ağaç fidanları.
Belki yetmiş olabilir, bilmiyorum, şu an bakacağım.
Bir tane daha fide alabiliyorum şu anki parayla. Alayım mı?
Ya alma, o kışın da alabiliyoruz.
Ki bu ne yapıyor lan?
Keçiyle koyun sütünün arasında fark var mıdır?
Koyunun, keçinin sütü olmaz. Koyunun olur. Ama keçi peyniri yapıyorlar.
Keçinin ne işi var? Aynen.
Allah Allah. Dur beynim yandı. Bilmiyorum.
Keçinin sütü de vardır ya.
Keçi erkek değil mi ya? Keçiyle koyun farklı tür mü? Şu an onu sorguluyorum.
Keçi sütü var ya. Aynen.
Keçiyle koyun farklı. Erkek koyun, dişi koyun. Erkek keçi, dişi keçi mi var? Lan ben birini koyunun dişisine dişi, erkeğine keçi deniyor zannediyorum.
<laughs> Bir yaşına daha girdim.
Algılarımı yıktı.
<laughs> Seninki daha güzel.
Vallahi algılarımı yıktı. Benim baltam olmuş.
Git al. Altın mı yaptın? Ne yaptın?
Ne altın oğlum? Çelik kazmada da çeliğe geç. Ey yavrum balık tutalım. Dere balığı. Yarın da rüzgarlı. Ondan sonra da rüzgarlı. Bu ne abi böyle? Hep rüzgar rüzgar. Sonbaharda yağmur yağmıyor.
Sonbaharın başlarında yağar.
Tamam, sonlarına doğru da yağması lazım. Geçiş dönemi çünkü.
Niye?
Geçiş dönemleri yağmurlu oluyor dünyanın.
Allah Allah. Bug gibi bir şey mi?
Yok oğlum, coğrafya böyle yani.
O zaman coğrafya bug'lı.
İklim böyle. Dünyanın mevsim geçişlerinde yağmur yağar.
Öf, kirazlar hepsi gitti.
Niye?
Kiraz diyorum, çilekler.
Yok be, yap güzel. Gübreyle yap. O kadar balık tutuyoruz. Çalışıyoruz aga. Dü dü.
Hı hı. Tamam, şu üçünü bir sulayalım da. Hiç
Balıkçı balık balık balıkçı balık balık. Eskiden bir şarkı vardı. Şarapçı şarap şarap.
Hala var.
Hala vardı, eskiden vardı ya. Şimdi artık kim dinliyor oğlum yani? Açıp da dinleyen adam mı var?
Değil mi şarapçı? Şarap şarap demez kimse.
Yani. Arnold ha Arnold.
Arı tutuyor mu?
Tutuyorum tutuyorum. Şeydeyim, köprüdeyim. Denizle, nehirden tutuyorum.
Arnold mu?
Heh. Arnold eskiden Fox TV'de çizgi film kanalı. Fox TV.
Ha evet.
Orada şey vardı. Fox Kids pardon, Fox Kids. Hey Arnold diye bir tane çizgi film var.
Biliyorum.
Biliyor musun? Çok eski.
Biliyorum.
Çok güzeldi o. O aklıma geldi.
Onu çok içip içip duruyorlardı onda da.
Arnold'u.
Kurbağa vardı orada ya. Kurbağayı hatırlıyorum ben.
Yok lan, ne kurbağası. Arnold okula gidiyordu her gün. Şehirde maceraları.
Ha pardon. Kafası ekmeğe benziyor. Uzun bir şey. Böyle.
He he.
Bildim bildim.
Çok içen neydi ki?
Arnold'da öyle bir tane şey de vardı.
Olabilir. Hey Arnold. Başka ne vardı? Korsan Jack. O çok güzel. Hala izliyorum onu.
Korsan Jack'i bilmiyorum.
Kötü Korsan Jack. <laughs> Kötü değil ama böyle salak.
Bilmiyorum.
Hiçbir şey yapamıyor falan. Çok güzel, onu da tavsiye ederim.
Bakarım bir ara.
Başka ne vardı? Çocukken çok güzel çizgi filmler vardı ya.
Şimdi hiçbir şey yok.
Çok kötü. Yok Ben 10'miş. Saçma sapan.
Yok Bentenler de eski de artık. Daha da iğrenç şeyler var artık.
Onlar o dönem kötü oldu ama işte. Orada kötülük girdi bence. Kötü olmaya başladı.
Bilmiyorum. De balığa geleyim bari.
Yu-Gi-Oh vardı. Beyblade vardı. Onlar fena değildi.
Beyblade, Beyblade, Running bu.
İzleniyordu da.
Hı hı.
Pokemon o da fena değildi.
Robin'e neyse Robin hala çık.
Ruhlar, ruhlar başlayacağım şimdi ha. Ne bu? Ametist. <clears throat> Taşımız hiç yok. Ama taşla işimiz var mı?
Valla benimki nerede bilmiyorum. Sana verdiydim en son. Harbi sen bunu seviyor musun?
Sandıkta sandıkta. Taş diyorum ayrıca. Kazma demiyorum.
Taş diyorum kazma demiyorsun. Farkı ne?
Taşımız yok. Kazmayla taş kırılır. Taş bir doğal kaynaktır. Yani fark.
Wow. Bu da yeşil yosun.
<laughs> Su canlısı.
Ben akvaryum almaya gidiyorum.
Akvaryum ben alacağım.
Ben sana da alacağım.
Kaç para?
Bilmiyorum öğreneceğim.
Paramız da yok ya. Abi şaka gibi.
2000'si alacağım iki tane. 2000 diye hatırlıyorum ama.
Pahalıdır bence. 50 bin.
Selamünaleyküm abi, ne diyorsun, iyi mi? İyiyim ben de iyiyim, sağ olsun.
Boş.
Büyük akvaryum 2000. Tamam, iki tane büyük akvaryum alıyorum.
Tamam büyük o.
İki tane küçük.
Bum bum puf para bitti.
İki akvaryum alıyorum 2000 lirayı ya. Allah'ım sabır eyle. Baya büyük akvaryum.
Kanka ne yapalım biliyor musun? Bir sonraki bölüm, hani bu bölüm değil de bir sonraki bölüme not mu ederiz artık, ne yaparız?
Ha söyle. Ha söyle.
Ahır hayvanlarını fulluyoruz abi.
Kim fulluyor?
Şöyle geçirek işte. Biz ikimiz.
Tamam geçirelim abi.
Ben para kasacağım balıktan. İşte de hayvanla geçirelim. Bu ne lan, bu yeni balık.
Aslında kışı balıkla geçirmek lazımdı.
O da olur. Ama oyun boyunca balık yaptığım için.
Hayır işte. Onu demiyorum.
Hı.
Nasıl anlatayım ki sana ben bunu? Bilemedim. Nasıl anlatacağım?
Gir ve başla, anlarım bir şekilde herhalde.
Bilemedim.
Bak ama Allah Allah. Ne kışın ne var abi? Kışın sera olduğu için tarla yok. Tarla olmadığı için balık mı yapalım?
Yani balık tutup hayvan alacağız işte. Başka yapacağımız bir şey yok. Veya çöle gidebiliriz.
He, çölü açmadık.
Onu da para. Hayır istemiyorum.
Ben yiyecektim zaten. Aa, çölün parasını da harcadık biz. Değil mi?
Evet. Bak şu an 2, 3, 4 paramız var.
Abo. Kanka bilmiyorum. Hunharca para harcıyoruz ya. Anlayamazsın.
<laughs> Kaçamazsın.
Parasızlıktan kurtulamazsın.
<laughs>
Abi bu nedir ya? 409K harcamışız Emin.
Ben Emre'lere baktım.
3
Emre'ler 600K harcamış.
Kaç kişiler?
Ahırı bitirmiş. İki kişiler onlar da ortak kullanıyorlarmış paraları. Yani biz de yakınız.
600'den fazla harcayacağız gibi geliyor bana.
Oğlum sınırı yok para harcamanın.
Kuyruk iskeleti mi? Ne yapacağım ki bunu?
Müze mi?
Yok, hiçbir şey yazmıyor. Kuyruk iskeleti. Ne müze diyor ne bir şey diyor. Hiçbir şey demiyor. Kutudan çıktı. Dursun mu?
Diyorum ki. Ne o? Dursun.
Bir kuyruğa göre çok kısa. Eser yazıyor ama müze yazmıyor.
Hı, vermişsin demek.
Ha, o zaman satarım. Kanka çöp saatleri başladı.
Hı hı. Benim son balık bu, ben gidiyorum.
Ben de tutayım, enerjim bitti zaten. Ay senin.
Tutabildin mi?
Tutamadık. Ah, bununla ne yapacağım ben?
Olmadı ya.
Ne yapıyorsan yap, bana ne ya?
Veremiyorum. Bir tanesini sana niye ayırayım? Balkabak üstü bir tanesini bana ayırdı diyor.
Neyse.
Kalmadı kalmadı abla. İki kere üretebiliyoruz senede.
Bu ne lan?
Ağaççık.
Hiçbir şey çıkmamış.
Buraları kestik biz. Ağaç bulamazsın ki sen.
Ben mi kestim?
Nereye gitti? Ha, beraber kesmiş. Koysana. Az kaldı, bitiyor.
Hadi bakalım.
Koy.
Akvaryuma at bakalım nasıl yapacağız.
Koyuyor muyum lan?
Olur. Amatist yok, bakır var.
Al iki tane koydum.
Niye iki tane lan? Ne yapacağız iki tane? Üf üf.
İki tane yerleştir dur. Nereye koyacaksın sana kalmış.
Üf harbiden. Işık yok ama ya. Benim ev niye böyle ışıksız?
Git meşale koy.
Meşale niye koyuyor? Su mu doldurmam gerekiyor? Ne yapacağım bunu?
İçine balık koyacaksın oluyor.
Koyduğum olmuyor. Açtım. Koyamıyorum balıkları. Koyulmuyor. Bu tuttuğumuz özel balıkları koyamıyoruz.
Konulu bilemedim o zaman. Ha, bakmam gerekiyor da.
Koyamadım. Buradan bir tane tutayım. Belki taze tutmamız gerekiyor.
Ha taze aynen.
Buradan da ne balık gelir ya.
Ha, reçelim olmuş. Yat yat.
Hı hı. Ufak ağızlı levrek. Bu da konulmuyor kanka. Bayıldım. Ama ikisi de konmuyor.
Belki benim olduğu için. Kır bir yet daha koysana.
Öyle yaptım zaten ki.
Kırıp
Taşıdım bunları. Çiftçilik 8. Tı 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 tı. Bilmiyorum, olmadı. Sen koyabiliyor musun?
bakacağım şimdi.
Bak bakalım. Bunun başka bir şey mi var acaba? Ü, ürü, ü. Bugün de koyamıyor. Hadi lan yarın yağmurlu de lan. Rüzgarlarla dolu. Allah.
Sağ klik koy. Sağ kliğe bas.
Elime mi alayım balığı?
Evet.
Hey, anladım. Ben içini açıyordum akvaryumu. Fener balığı yenmesin kardeşim. Kapıyı aç.
Hani Demetrius Ametist gönderdi.
Allah Allah. Bana niye bir şey göndermiyorlar? Aha, kızılcıklarımız çıkmış.
Son hasat. Kızılcık için buradaki. Of deli para gelecek.
Başka gelmeyecek mi bunlardan?
Buradakilerden gelmeyecek. 68 tane.
26. De.
Hiç mor yok mesela.
Evet, benim de aynı.
Kaliteli yapacağız ama şunu da saç. Ametist'i istiyor musun sen? Ametist dersin sen kesin. Al ametist'i buraya koyayım. Koyamıyorum.
Yıldızlı var. Yıldız orada mı?
Morozebi burada. Buraya koyacağım.
Hmm.
Nereye gideceğim ben? Bunu kime götürüyoruz?
Hayvan aldığımız yer, hayvan aldığımız abla var ya, ona vereceksin. Marne.
Gidiyorum. Bir tane mi istiyor acaba?
Bir tanesi. Mikrofonun sütü gelmemiş.
Mikrofonun sütü gelmez abi. Öyle her mikrofondan süt alamaz.
Kulaklıkta sütsüz.
Oğlum bozuk hayvan mı aldık?
Anlamadım ki.
Kilitli. Şimdi açık. Marni. Al bakalım. Sana bir tane de bunu vereyim. Arkadaşlığımız pekişsin. Selam, bir şeye mi ihtiyacın var? Evet. Hayvan al. Üh, üh.
Tamam bitti.
Ne bitti?
Her şeyi kaliteleştirdim. Umarım.
Dın dın.
Kaliteli olmayanları göremiyorum zaten ya. Tamam, olduğu kadar.
Ben biraz saman toplayayım bakalım. Oo, kütür kütür geliyor. 8. Bitti mi la? Yo, 9. Bayağıdır toplamıyordum. Bitmiş olabilir. Çıkmıyor. Yo, çıkıyor.
Bu akvaryumun içine yosun da koyabiliyorsun. Daha canlı göstermek istiyorsan.
Tamam. Balık tutayım mı? Bitti mi balık işimiz?
Balık bitti.
Oh, ama yine tutacağız.
<laughs> İstiyorsan tut.
Saman topluyorum şu an siloya. Hala geliyor ya. Kanka bitirmişiz biz herhalde. Yok gelmiyor artık. Yok gelmiyor. Na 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 na. Taş kırabilirim. Taş kırayım ya. Ama kılıç mılıç ay, hiç. Kılıç mılıç uğraşmak istemiyorum taş kırmak için. Buralarda yok mu taş? Hepsini mi kırmışım? Şurada iki tane. Aha bu ne?
Nasıl ya?
Mor mantar. Bunu istiyor mu acaba? Yok.
Çok güzel oldu lan akvaryumum.
Kral be.
Kaç yumurta oldu? 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 oldu.
Hayvanların yanına gittin mi, ineklere?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı. Eminim.
Son kararın.
Evet.
Bir daha bir bak istersen.
Baktım.
Nasıl bak?
Baktım.
Kaç tane inek var?
1, 2, 3, 4, 5. Almışsın oğlum, anladık.
<laughs> İsimlerine baktın mı?
Kamera. Ne anakart.
<laughs> Ram.
Diğeri ne? RAM.
<laughs> Koçbaşı mı?
Ne bu? Koçbaşı bu. RAM. <laughs> Hayır.
Ram anakart. Dur bakalım. Bilgisayar sistemlerini bitirelim. Bu nasıl mantar lan? Koca mantar ağacı var burada.
Ne o? Ha, kesme onu, kesme.
Yok yok, kesmiyorum. Kim?
Onu akıtaç yapacaktım ben. Bak unuttum onu.
Taş kırıyorum ben şu an buradaki.
Şimdi
Bitti. Şu mantarları buraya bıraktım. Gene ne olur ne olmaz. Amma şey toplamışız ha. Bu ne? Yıldız meyvesi. Bu ne? Eğrelti otu. Şeftali.
yıldız meyvesi varsa sol üst tarafta bir tane fıçı var ya.
Var.
Sol üst taraftaki. Onun içine koy bir dahaki.
Bak, pek anladığım şeyler.
Alacaksın, koyacaksın.
Yosunu koymuyor.
Anladığım şeyler değil diyor ya bir de. Yosun koymuyor aynen. Ben de koyabiliyor sanıyordum. Taş koy içine. Taş at içinden.
Oho, kandırdım beni.
Marne'ye gidip ben de Demet'e vereyim de limondan.
Taş çalışıyor mu?
Efendim?
Taş konuyor mu?
Konur. Niye konmasın? Akvaryum lan bu.
Bir tane koyuyor.
Sen hiç taş koymadın mı?
Akvaryumun dibine kum koyuyorum genelde. Böyle. Taş şey, deniz kabuğu topladıysam denizden falan ondan koyarım. Ulan eskiden var ya bir akvaryumum vardı. Boyum kadar akvaryum vardı çocuk.
<laughs> Bizim de vardı.
400 litre su alıyordu. Harbi büyüktü yani o anlamda.
Sen hayvan inek mi aldın?
Ha, iki tane inek al.
Domuz alaydık ya.
14.000 oğlum domuz.
Legend ne?
3K vardı. Ben de 3K'yı harcadım.
Legen Yiğit. Hoş geldin. Yiğit miydi? Yiğit de. Yiğit değil. Yiğit.
Karar ver ulan.
Bilemedim. Bayağı oldu kanka, hoş geldin.
Ben gene balığa geldim abi. Yarın paranın içinden geçeceğiz.
Yiğit'ti değil mi lan? Bak bilemedim. Ya kesin Yiğit de. Yeşil suyusun Pierre. Üstümde var mı? Sat boş. Doğru bildim aynen. Hoş geldin. Ben ne yapacağım şimdi? Para da yok.
Bir K var.
Al abiye bira ısmarlayayım. Al bira.
Bir ama. Bir mumdur, iki mumdur.
En son bir yere gittim gelemedim. Geldim oğlum ben Fortnite'a da geldim. Yayınını da açtım. Etkinliğini de yaptım. Sen yoktun.
Fortnite babacı.
Ne yapacağız kardeş ha?
Ne bileyim.
<laughs> İşsiz kaldım, balık tutmaya geldi senin gibi.
Yine para toplamanın peşindeyim.
Ben parasında değilim işin artık. Anam sıkıldı. Aa balık. Kabarcık.
Oha.
Evet.
Sana yosun veren hayat bize neler yapmaz hem.
Öyle bir balık verdi ki tutamadım. Sen yayın açmadın diye Twitch'i bıraktın. Ha, ben açıyordum. Düzene soktuydum bir ara. Bozdum işte o düzeni. Bir de Fortnite bayılmıştı o dönem.
Fortnite babacı. Fortnite'a niye hiç eşya vermiyor acaba Prime?
Anlaşmaları yoktur.
İşte niye yok? PUBG'de var mesela. Niye LoL'e var Dota'ya yok mesela?
Nasıl yok? Bu reklamcılarla alakalı bir şeydir bence. Bu Dota yayıncı değil ki.
Niye Valorant'a var Counter'a yok?
Twitch gay oyunlarını destekliyor.
<laughs> Ne alakası var oğlum?
Atladın mı? <laughs> Diyorsun. Aa işte sana sebep veriyorum.
Destiny 2'ye de veriyor. Overwatch'a da veriyor. Hani şeye de veriyor.
Belki onlar da gaydir abi, ben bilmiyorum ki o kadar.
Kanka şimdi şeyde mi öyle? Neydi o oyunun adı?
Evet o da öyle.
Darktide var ya.
Warhammer.
He.
Warhammer'a ne içeriği verdi? Benim haberim yok.
Dark Tide'a veriyor.
Ne veriyor?
Kostüm, silah skin'i vesaire.
Hı.
Saçma sapan.
Twitch Xbox'la anlaşmayı seviyor abi. Bilmiyorum.
Bak seviyor New World. Hadi New World kendi şeysi. Lost Ark da kendi şeysi.
Bu dediklerin aynen kendi şeysi.
Riot'la anlaşmış. WoW'la anlaşamıyorlar demek ki.
Yani neye ihtiyacı var ki?
Gerçi şeyi kuruyor Amazon. Doğru, o yüzden yapmıyor. Epic ve WoW'daki oyunlara. Kendi oyun şeyini kurmaya çalışıyor kanka. Steam gibi, Epic Games gibi.
Tabii de doğru. Ne var?
Ondan belki yapmamış olabilir.
New World var. Bunları Twitch'te, Twitch pardon şeyde satıyor bir de.
Steam.
Steam'de satıyor ve Epic Games'te satıyor. Oyun yapımcısı ki o. Yayınlayıcısı değil ki.
Kendi şeyini kurmaya çalışıyor. Yayınlayıcı değil. Kendi oyun satış platformunu kurmaya çalışıyor.
Tamam.
Amazon Games var ya.
Şu an kendine ait ne var?
Amazon Games var. La oğlum Steam'in kendi oyunu ne var? Counter mı? Counter yüzünden mi kurdu Steam'i? Valve.
Hayır, o yayıncı bir firma.
Tamam da işte Steam mesela başka oyunları satma platformu.
Artık oyun yapmıyor ki. Yapamıyor.
Epic de mesela oyun satma platformu.
Evet.
Şimdi Amazon Games var. Onlar da oradan satış yapıyor. Program. Origin gibi. Origin eski adı. EA Play yeni adı. Blizzard gibi mesela. Anladın mı? Kendi oyunlarından ziyade milletin oyunlarını da dahil ederek satış yapmaya çalışıyor. Epic gibi bir yapı kurmaya çalışıyor.
Doğrudur abi.
Amazon abi her yere atlıyor ya.
Adam yapmış yapacağını zaten, daha ne uğraşsın.
Oğlum uzay şeyi yapıyorlar. Alışveriş sitesi var.
Lan.
Twitch'i satın aldı. Yakında Facebook böyle satışa falan çıkarsa Amazon'un Facebook satın alacağını düşünüyorum.
Ya çıksa ne alacak ki? Kullanamayacaksın ki. Genç kitle yok artık orada. Dayılar var burada.
Kutluyorlar la Türkiye'de şey değil de kullanan yaşı büyük de yurt dışında kullanan çok insan var.
Like.
Mesela şeyde Yeni Zelanda diyecek ya. Avustralya'da bir tane tanıdığım geldi geçen gün.
Hı hı. Ne diye?
Şey diyor. Genellikle Facebook üzerinden satış matış hani bir şey olacağı zaman eşya satış platformu Facebook ve inanılmaz derecede kullanıyorlar diyor. Nasıl bu türden daha fazla etkileyemezsin ya? Manyak mısın oğlum?
Mert çözdüm.
Neyi?
Yosun koymayı çözdüm. Sana geliyorum.
Nasıl çöz? Yatıyorum.
Yetişemedim. <laughs> Evin içinde bayıldım senin.
Deniz hıyarı koydum. Olmaz mı?
Olur olur, ben de koydum. Ben deniz yıldızı koydum bir tane içine.
Yıldız bulamadım ya.
Ne bu? Emin bayıldı.
Başarım. Monokültür. 10K. 13K. İyi lan. Ama şeyi açamıyoruz yine. Çölü açamadık.
O bir bu kadar daha satış yaparsak anca açılır o.
Çok zor. Yani zor değil aslında da. Biraz bizi yoracak gibi.
Kendi evimdeyim. Tekli tarım diye başarım kazandım ben de.
Ne güzel. Bunu da koyayım içine. Yok. Nasıl koyuyor onu?
Bak koydum yosunu. Bu bundan istiyormuş.
O ne ki?
Bak taşı koymuşsun, bak taş bu.
Ha, taşı koydum.
Ben koyamadım.
Aha. Mail. Başkan.
Ben de.
Havanın yarın ruhluk aferesi. Aferesi ne lan? Arifesidir o.
Aynen.
Aferesi diye bir çevirim var.
Yok.
Aferesi yazmış. Yarın kaçtaydı ona da bakmadım ya. Tüh.
10.
10. Sabah.
Gece.
Akşam.
Hı.
Şey istiyor mu? Hani balık gibi bir şey koyacak mıyız etkinliğe?
Hayır hayır.
Ruhlar ne? Arifesi neydi? Ruhlar bir şeysi.
Cadılar Bayramı ya.
Öyle mi?
Hı.
Ben gidiyorum.
Güzel bir etkinlik. Nereye gidiyorsun?
Ceot açtıracağım.
Ve bütünü açtırtma da.
Donuk ceot. Ateş yok mu la? Ona ateş yokmuş.
Prizmayı da verme.
Başka gök zümrüt yok. Burada prizmayı vermem.
Civciv mici var.
Verdim zaten prizmayı. Verilmiş hali mi? Verilmiş hali herhalde. Yok, bilmiyorum. Civciv mi alaydım? Alayım.
Aa kirazcık. Buradakiler olmuş. Kızılcıklar olmuş buranın.
Demirdeyim ben.
Sera'nın ilk meyvelerini alıyoruz.
Çok çabuk olmadı mı? Gerçi şey vardı, gübre vardı.
14 gün bekledi burası.
14 gün mü?
14 gündür burası açık.
O diyor.
61 tane aldım.
Üf. İyi o zaman çölü de açarız yarın.
Açarız.
Hava durumuna bakar mısın evdeysen?
Bakarız.
Ya da evin oralardaysan ha.
Yarın için mi? Var var evde. Hadi bakayım. Yarın açık ve güneşli bir gün olacak.
Allah sizi ya. Çöp.
Geçmiş olsun kardeşim. Evlenemedim.
Taş. Evlenirim lan.
Yağmur yağması lazım.
Kışın yağmur yağmıyor mu?
Yağmıyor.
Ne diyorsun?
Allah yağmıyor. Ben niye acele ettiriyorum sana seni?
Yağar elbet ya.
Hı hı. Kaç oldu?
Elbet yağar.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 oldu.
Bu neymiş lan? Al bakayım.
Ben ama ablaya gideyim bakayım ne var ne var.
Taba basıyorum sürekli ya.
Envanter açmak için mi? Yok ya, o kadar da değil.
Vallahi sürekli taba basıyorum. Abi sana veriyoruz mu bir şey? Veriyoruz. Nereye verek? Ah.
Hayalet kristali. Ne işe yarıyor acaba?
Bilmiyorum. Geot'tan çıktı.
Patlangaç biber, bika.
Patlan.
Parmesanlı patlıcan, pancar tohumu.
<laughs> Parmesanla patlıcan mı?
Fındık.
Güzel olabilir aslında ha. Parmesanla kaşar arasındaki farkı söyleyebilir misin?
Parmesan ile kaşar arasındaki fark mı?
He.
Süzme mi oluyor benim? Ne bileyim.
<laughs> Ne süzmesi lan? Süzme kaşar peynirim var.
Anlam bilmiyorum ki. He, süzme kaşar peyniri var.
<laughs> Yok oğlum öyle bir şey.
Ceza.
Hayvan alacaktım ben.
Alayım.
Alabilirim ben yoldayım.
Şey domuz al o zaman.
Domuz alamıyoruz. 16K. Allah Allah. Domuz al, domuz al. Harcamasaydın cezayı alırdık. Gerçi gene alamıyoruz.
Aman.
15K'mız vardı.
16K bir tane domuz mu olur ya?
Çok pahalı domuz harbiden. Niye o kadar ya?
Kolay para.
Ne veriyor ki domuz?
Yer mantarı veriyor.
Ne kadar ediyor?
Hiç bilmiyorum.
Taş kırmaya geldim bak. Düşün.
Ve balık tutuyor.
Tut tut. Taş kasıyorum, ne yapayım? Bir de bunlara saldıracak bir şeyim yok. Bununla vursam. Aa vuruyormuş. 3 vuruyor. La git git. Ne gücüne bak. Lime kardeş gitsene ya. 8, 3. Böyle ölmez la kazmayla. Kazmayla slime kesmeye çalışıyorum ya.
Yani insanların yanında kılıç taşımasının bir sebebi var. Durumlar için.
Taşım işte. Ben madene girmiyorum ki normal.
Evet, sanki küçücük bir tane slotunu ayıracak kadar. Yazıklar olsun.
La bir de slow verdi ya. Lan buradan. Yukarıda var mı ki taş?
Vermedim bilmiyorum.
Büyük taş var mı diye bakıyorum da girme oraya ya. Bayağı topladım ya. Bayağı dedim çok az.
Bayağı dediğim çok az.
47 tane.
Ya kırdıklarından bazen gelmiyordur.
50 oldu. Hı hı. Öyle bir sıkıntı mevcut. Ha büyük taş. Bazen de çoğundan gelmiyor. Çatır çutur taş kırıyor.
Büyük taşlardan geliyor ya.
İşte büyük ama yok ki.
%100.
O kadar çok. 2 tane oluyor max. 75. Kat daha inelim. Ulan direkt şey geldi be. Bunu kırayım ben gideyim abi. Bana bulaşma sinek. Aferin. Buraya meşale koymuş.
Yok koyma değil o bazen içinde spamlanıyor.
He.
Madendesin değil mi?
Aha.
Aynen.
Büyük var mı? Git oğlum nereye geliyorsun? Ne biçim geliyor la slime'a bak. Yok mu burada büyük başka? Her yere bir tane mi koydun?
Yo bazen ikiler üçer de çıkıyor.
3 hiç görmedim daha da. 2 tane var evet bazen. Ulan 2 tane taş kırıyorum, alt katın merdiveni çıkıyor ha. Normalde çıkmaz. Harbiden 2 tane kırıyorum bak, fazla değil. Buradan gitsek burada yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada hiç yok mesela. Değil. Nereye indim? 15 kat indim. Vay be. Abi vurma abi.
Lüksüz. İyi inmişsin ha.
Vurma vurma bana. Var mı burada büyük? Yok. Küçük manyetik mi?
Hı, güzel o.
De şimdi başka bir yere çıkmam gerekecek. Love yedim. Yürüyün gidin lan. Aha 6. kat. Buralarda yok mu ya? Slime vurma la. Sinek sen de vurma. Adamsın. De. Burada vagon var ama çalışmıyor. Aa inişi açık bir yer. İn abi. 3-4 kattır büyük taş yok.
İkinci katta dolanıyor.
Enerjim bitecek.
Salataya.
Yedim yedim. Sen benim salataları ne yaptın? Duruyor mu sende?
Yedim.
Alabilir misin şehre gideceksen?
İçerideyim. 8 tane var üstümde ben millete veriyorum. Yemiyorum.
Kanka işte ben yiyorum. Gitmiyor.
Ya git git. Git vurma vurma. Vurma vurma. Ben iniyorum abi. La büyük taş var la oyun. Bana garajın mı var?
Mercimek dolması ya. Mercimekten şey, mercimek böreği yedin mi sen hiç?
Çok mercimek köftesini severim. Onun dışında hiçbir şeyini sevmem. Çorbasını severim ben. Başka bir şeyini yemedim. Yemeğini yedim. O kadar. Git abi git başka yere vur. Yine bayılacağım ya. Üf, İki tane taş kırıyorum enerjim bitiyor. Bir tane taş kırıyorum kapı da çıkıyor karşıma. Merdiven.
Hı.
Kanka vurma be. Ha? Biz seninle bak kardeşiz. İyi lan. Canım full. Ama gerçi şey yiyorum ondan full.
Salata. Salata alacaktım bak.
175 tane kastım. Hadi biraz bir kat daha ineyim.
10 tane salata aldım sana.
Okey.
I bring you a salad.
Kanka vurma be, vurma be. Bir tane büyük bulduk hemen ne vuruyorsun lan buradan? Gene bitti abi. Bir kat daha ineceğim, bu da son.
Ana kardan adam korkuluğu aldım.
Gerek yok be.
Var var. 4000 gol.
<laughs> Gerek yok işte oğlum. Şöyle para biriktiriyorduk. Çölde yalan ettin Emine.
Kazanırız ya ana sen de.
Kızılcığa mı güveniyorsun?
Tabii lan, başka neye güveneceğim?
<laughs> Hadi bakalım.
İlla ki veriyor. Senin yukarıdaki sandığına koydum. 10 tane salatanı.
Okey. Aha büyük. Vurmayın lan. Ne olur vurmayın. Bunu kırıp gideceğim. Siz var ya gördüğüm en dost canlısı maden canlıları. Görüşürüz.
Ampul alacağım. Ampul nasıl alacağım?
Aa bir tane daha var.
Geç oluyor.
Yemekten sonra kestirmeye mi gitti?
He, uyuyorum yani. Ya. Bayılıp gideceğim sonra.
Kanka bayılabilirim. Yeni merdiveni buldum mu acaba ben ya? Yo burada merdiven bulmadım.
Var çekirge, ay var çekirge.
Ha bulmuşum. Madenden ayrıl. Kanka 254 taş. Bence iyi.
Mükemmel.
Ne yapacağız ki? Şey silo yaptıralım bir tane daha ya. Ben öyle bir isteğim var.
Kışın saman çıkmıyor.
Öyle mi?
Evet, böyle.
Umarım bayılmam. Umarım bayılmam. Ulan yüzük müzük nereye koyacağım ben bunları? Neyse eve gireyim de. Oh ev. Yatağın yanında bayılmazsın ama ya.
Peki.
7500. İyi para. Evet. Bu bölümü de burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim katılırsanız harika olur. Hoşça kalın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.